Evet sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Bakınız güzel bir soru çözeceğiz. Bu soru tarzı geliyor. Ben bu sene de bekliyorum. Şimdi kardeşim bakın. Grafik sorularında mesele çok basittir. Sadece tırtıklı yerleri takip edeceksin. Başka hiçbir şey yok. Bak burada var bir tırtık. Burada var bir tırtık. Dikkat et sadece. Şimdi görüyorsun yabancı araba diyor. Yabancı araba ne yapıyor? Azalıyor. Mesela burada saat diyor. 0. saatte kaçmış? 125. Şimdi yabancı araba 0. saatte neymiş? 125. Peki yazdık buraya. Sonra güzel kardeşim bak buraya dikkat et. Tırtığı takip et. 2 saat sonra yabancı ne olmuş? 115 olmuş. He. 2 saat sonra gelmiş 115 olmuş. Ne oluyor demek ki? 2 saatte 10 azalmış. O zaman 1 saatte ne kadar azalır? 5 azalır yabancı araba. Şimdi hemen yerliye bakalım. Yerli araba ne olmuş kardeşim? 0. saatte 69. Tırtığı takip et. Hocam 2'yi takip ettim. 2'nin gittiği bir yer yok. 4'ün gittiği bir yer var bak. 0'da 65, 69 iken 4. saatte ne olmuş? 81. Demek ki 4 saatte ne kadar artmış bak. Dikkat et 12. 4 saatte 12 artarsa 1 saatte ne kadar artar? 3 artar. He, demek ki yabancı 1 saatte 5 azalıyor. Öteki 1 saatte kaç artıyor? 3 artıyor. Kaçıncı saatin sonunda yerli ve yabancı araba sayıları eşit olur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada sen şıklardan giderek de yapabilirsin. Anlaşıldı mı? Nasıl yani hocam şıklardan giderek yapacağız? Şimdi 5. saat sonunda değil mi? Yabancı arabamız saatte 5 azalıyorsa 5 saatte ne kadar azalır? 25. 125'ti. 25 azaldı, ne kaldı? 100. Yerli arabamız saatte 3 artıyorsa 5 saatte ne kadar artar? 15. 69'du. 15'e eklersen ne olur? 84, eşitlik yok. Biraz daha fazla olacak. Mesela 9'u dene. 9 olsa yabancı arabamız 5 azalıyor. 9 saatte 45 azalır. 125'ten 45'i çıkardın ne olur? 80 olur değil mi? Bak 9'da. 80 olur. 45 azaldı. Yerli 3 artıyordu. 9 saatte ne kadar artar? 27. 69 ekle 27'yi ne oluyor? 95. Bu da geçti. Bu da olmadı. O zaman cevap tabii ki Bursa oluyor. Bak deneyelim. 7 saatte yabancı araba ne kadar azalacak? 5 azaldı 35. 125'ten çıkardın 90 oldu. Öteki kardeşim saatte 3 artıyor. 7 saatte 21 artacak. 69'a 21 ekledin o da 90 oldu. Bak eşitlik oldu. O yüzden cevap Bursa. Peki hocam normal nasıl yapacağız? Normalde de denklem kuracaksın. Nasıl? Şimdi senin yabancı araban başta 25 değil mi? Evet. Saatte ne kadar azalıyor? 5. 1 saatte 5 azalır. 2 saatte 5 çarpı 2 azalır. O zaman x saatte 5 çarpı x azalmaz mı? Bu eşit olacak. Senin yerli araban başta kaç? 69. Saatte ne kadar artıyor kardeşim? 3. 1 saatte 3 artar. 2 saatte 3 çarpı 2 artar. 3 saatte 3 çarpı 3. X saatte 3 çarpı x artar. Mevzu bitti. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacaksın. 125 burada duruyor kardeşim. 69 yanına eksi olarak geldi mi? Evet. 3x burada duruyor. 5x yanına artı olarak geldi mi? Sağ taraf 8x yaptı. Burası ne yaptı? Dikkat ediyorsun 56 yaptı.
Bir x'i bulmak için her tarafı 8'e böldük. X ne çıktı kardeşim? 7 çıktı. Mevzu bu kadar. Başka bir şey yok. Burada gördüğün gibi denklemlerden de yaptık. He hocam şöyle yapamaz mıydık? Yaparsın güzel kardeşim. Niye yapamayacaksın? Mesela burada bize kaçıncı saati vermiş? Dikkat et. Şimdi bu bir saatte 5 azalıyor değil mi? Öteki bir saatte kaç artıyor? 3 artıyor. Şimdi bir saatte aradaki fark 8 kapanıyor. Bak buna çok dikkat et. Ne demek istediğimi anla. Şimdi şöyle düşün. Yabancı arabanın 125 tane satışı var ya kardeşim. Başta 0. saatte. Yerli arabanın ne kadar? 69. Görüyorsun bak. Şimdi bir saatte aradaki fark 8 kapanıyor bak. Bu geliyor. Bu yukarı doğru geliyor. Bu aşağı doğru geliyor. Bir saatte aradaki fark 8 kapanıyor. Şimdi toplam şu an aradaki fark kaç? Burada dikkat et. 56 değil mi? Bir saatte aradaki fark 8 kapanırsa, bak bir saatte 8 kapanırsa 56'nın kapanması için 56'yı 8'e bölersin 7 saat. Bu da en pratik yoldur. Tabi bunu anlamak lazım. Bak yukarıdaki azalıyor. Aşağıdaki artıyor. Şimdi yabancı araba sayısı azalıyor. Yerli araba sayısı artıyor. Aradaki fark kapanıyor bak. Şu an arada fark var. Ne kadar kapanıyor? Bir saatte 8 kapanıyor. Toplam aradaki fark 56. 56'yı 8'e böldük 7 saat. 3 türlü soruyu çözdük. Lütfen çok dikkat et. Bu tip bir soru geldiğinde artık kaçırma. Kardeş matematiğe dua et. Nasıl kaçar ya? 3 tane çözüm gösterdim sana. İster şıklardan git. Bilgiye gerek yok. İster şu mantık ama bu çok pratik bir yoldur. Bunu her adam anlayamaz. Dikkat et. Ama kardeş matematiği izleyen tabii ki bunu çözecek artık. O zaman ne olacak meseleyi çözdü mü? Şu soruyu gördü mü saniyede bitirmiş olacak soruyu. İstersen denklemi kur. Bu klasik yöntem zaten. Kendine iyi bak kardeşim. Bize dua etmeyi unutma. Kardeş Matematik her daim senin yanında. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bakın daha epey bir zamanımız var. Yorumlarınızı görüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel yorumlarınız var. Bazı arkadaşlar da şunu yazmış. Hocam bu saatten sonra bir şeyler değişir mi? Asıl değişim bu saatten sonra başlayacak. Kardeş Matematikle değişim başlıyor kardeşim. Yeter ki bizi kaçırma sen. Dikkat et, daha 27-28 gün var. Tamam mı? Ben bu videoyu çektiğimde 6 Mayıs, daha çok var. Hiç kendine böyle sıkıntıya sokma güzel kardeşim. Çalışmalarına devam et. Bu iş olacak. Haydi bakalım, görüşürüz inşallah.